Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle birlikte G T A Vice Stories'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Artık arkadaşlar en son e, bizim Lance'in yanına gitmiştik. E, bu le şeyler neydi ya? Mendezler galiba bizi duyuyorlardı konuştuğumuz şeyleri Lance'in evinde. Biz de polis karakoldaki bütün uyduların hepsini patlattık. Daha sonra polislerden kurtulduk. Ondan sonra R'ye geldik. Biraz zor görevler yaptık yine. Ama rahat bir şekilde hallettik. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Video geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açıp paylaşırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Herkese iyi seyirler, umarım güzel videodur. Görevimizin ismi Kill Peel. Peel'i mi öldüreceğiz lan?
He doesn't know.
Uh, no, and let's keep it that way.
Of course, he is an artist. The pressure could kill him. I mean, I perform well, knowing people want to drill me full of holes.
Lan İspanyol gibi konuşuyor ya.
But I am unique, darling. Darling!
Yeter.
Hey, Rennie. Hi. Uh,
Darling deme artık ya.
Darling, this is Darling. Darling, darling, wunderbar. So now we are acquainted, no? Who wants to oomba?
uh, I'm Vic.
All right, Barry, mate.
Now, darling, darling needs a favor.
Barry, okey. Ha, bu arkadaşımız Barry'miş.
Yeah, I need you to drive me and one of my clients around. Major player. Could sing the birds down from the trees. You'll love him.
I'm kinda expensive for a limo service.
Yeah, well, rock and roll's a dirty business, cock.
Excuse me?
Well, this one bloke gave me three million quid, but now he wants it back.
Duyamadı lan.
Cheeky twat. He's threatening to kill my bloke if I don't pay up.
Okay, I'll help you, but it's gonna cost.
Yeah, yeah, Christ on the bike is at the time. You better go and meet me boy. You are gonna love him.
İyi, tamamdır şimdi. Peel'i öldürmeyiz umarım bu bizim şey Peel'ini ya.
I got a special limo ordered. Let's go and get it, then pick up the boy.
Motor da gitmiş. Woodford Limo'ya gideriz abi ya da alacağız onu.
A special limo? Bulletproof. I'm not taking any chances, mate. This nutter means business.
Anam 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 anam. Anam anam. Bu arada arkadaşlar eğer e, renklerle bir görüşünüz olduysa arkadaşlar e, Nvidia'nın şeyini ayarladım ben. Renk ayarlarını değiştirdim arkadaşlar. E, yapmamın sebebi e, Valorant oynarken oyunun bayağı güzel gözükmesini istediğim için yaptım. Tabi sizde öyle gözüküyor mu gözükmüyor mu ben onu bilmiyorum ama gözüküyordur diye düşünüyorum. Neyse. Tamam, alacağız abi. Orada bir şey gördüm. Şey hazırmış, bende var. Evet, varış noktasına gidelim. Güzel bir şekilde. Bu arada arkadaşlar ee, neydi? Benim bir tane Jack, öğretici Jax videomda arkadaşlar. Bir kişi neydi? Ee, top kelimesini şaka amaçlı ya da espri anlamında söylediğimi sanıyordu. Ben de ona şey demiştim, neydi? İngilizce olarak söylediğim için e, üst üst anlamına geliyordu. Ama o şey olarak anlamış. Neydi ya?
Affedersin, affedersiniz bizim toplarımız var ya arkadaşlar, on anlamda anlamış. Ee, İngilizce olarak söylediğim için o anlamı demedim ama o, o e, arkadaş yan öyle anlamış. Anam anam burası şeymiş. Vallahi şey için me için falan filan demedim arkadaşlar. Gerçek söylüyorum. Zaten siz anlamışsınızdır. O videoda hiç şey mi dememeye çalışmıyordum. Neyse. Geldik abi varış noktasına. Oğlum bayağı garip şey hissediyorum var ya. Çok garip hissediyorum ya. Neyse. Şimdi. Evet, helikopter geldi. Biz de geldik şöyle. Bu Peel galiba ya. Başka bir Peel. Aha.
Bloody hell, that nutter's sent a goon squad after me talent.
Anam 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 anam. Oo, helikopteri patlattılar.
Get 'em, Vic.
Invik dedi.
Yeah.
Oo.
Oh, he's dead.
Lan cama vurma. Tamam, hepsini geberttim abi.
Go then.
yirmi dokuz mermiyle yaptım şunu var ya.
Look, Barry, when I agreed to play Vice City, I didn't expect it to be my swan song.
It's no problem, mate.
Oğlum bunlar kimdi la?
Just some nutcase trying it on. Hey, aren't you?
Phil, mate. Phil Collins.
Peel Collins.
Let's do the meet and greet another time, eh?
Ha, bu başka Peel, doğru ya. Peel Collins.
Come on!
Dur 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 dur. Lan inme arabadan. Nereden iniyorsun? Tamam, Peel'ı otele götürelim abi. Hangi otel la? Ha. Şu an bizim şey Reis'in oradaki otele götüreceğiz.
Giorgio wants his money back!
What money?
Hayda.
Barry, who are these nutters?
Önüme çıkmasan bin kat daha güzeldi de.
Keep your pretty head down, Phil! Christ on a bike, Vicky, floor it!
Oo shit.
For crying out loud, Barry, what have you done this time?
Araba patlamıyorsa mükemmel bu arada. Araba patlamıyorsa mükemmel.
I swear on my mother's life, on my dead mother's grave. I don't know what he's on about.
İyi, araba patlamıyor gibi bir şey aslında. Adamlar çok üstüme geliyor galiba. Abi otele geldik. Şöyle geldik hızlısından.
Shouldn't we call the police?
This is Vice City, mate, seriously. Bandit country.
Burada polislerin ne işi var
It's nothing.
Who is this Giorgio you owe money to?
falan filan dedi galiba.
Oh, it's just a fan. He lent me, I mean, he, you know, he gave me a few quid.
Barry, are you in hock to gangsters?
Aa, orada zırh varmış.
No, mate, I swear. On your life.
Yeah, well, that's what I'm worried about. You're a real moron. I should have left you managing that talking dog. What was his name? Puddles?
Evet, güzel bir şey dedi. bin dolarımızı aldık. Şu anda görev yok ama yüzde yüz göre gelecektir görev. Bir kıyafet geldi galiba ya bize. Şöyle bakalım kimden telefon gelecek. Aa, Gonzales bize mesaj attı. Victor mu? Arkadaşım.
Benim yanıma ge- he- hemen benim yanıma gelir misin dedik ve Rennie'de görev var ama en yakın hangisi ona göre gideceğim. En yakın Gonzales. Oraya doğru gidiyoruz. Açısından. Hatta giderken orada bir tane bölgem var. Ee, canı gitmiş bölgem. Ya da yakılmış olan bölgem var bir tane. O bölgeye şey yaparız diyecektim. Mendezlerin adamları gelmiş yine ya. Yeter gelmeyin oğlum, öleceğim yanlışlıkla. Öleceğiz, daha kötü olacak ya. Motorcularınkini hala almadım ya. Ben video dışı ama şeyini pek yapmıyorum vallahi. Ama zaten dört tane beş tane falan kalmış. Rahat bir şekilde alırız. Neyse abi, limuzinle gitmeyi de sevdim vallahi. Kullanmıyordum, şey yapmıyordum genelde de. Harbiden de hiç şey yapmıyorduk ha. Her neyse. Neredeydi bu abi? Ha. Şöyle beş yüz dolara bunu tamir edelim abi. Araba gitmesi iyiydi ya. Limuzin değil, araba gitmesi iyiydi.
Don't bother with the handbrake.
Şöyle Gonzalez'in yanına hemen hızlısından gidelim arkadaşlar.
I'll take
Polis bir şey görmedi, çok güzel. Bakayım nerede Gonzalez? Ha, golf yerinde, tamam. Adam golf yerindeymiş. Ananı avradını. Ananı satayım. Korktum lan. Altıma sıçtım ama. Bu korktum yemin ediyorum. Bunlar bir anda gelmiş ya. Neyse abi, beni burada bulamazlar artık. Ben burada bayağı güvendeyim. Ama armarım gitti ya. Ona çok üzüldüm. Neyse abi, Gonzalez'in yanına gel. Golf oynayacağız galiba ya. Harbiden de. Evet, görevimizin ismi Holmes on T Range. Evet, Gonzalez geldi ve adamları da geldi.
Ah, Vic. I hope you play golf.
Aa, Vic.
Sure. Uh, I've played a round or two.
Golf oynamaya geldin değil mi?
<laughs>
Evet dedi. İkimiz oynayacağız diye.
I play around all the time, but don't tell my wife. Vic, I find the way a man plays golf says much about him.
Really?
See, for instance, I trusted Jesus over there, yet he betrayed me.
Oha. O ne lan? Oğlum ben normal oynayacağız sandık golfü.
I should have known better. He's a terrible golfer. Let's see if I like the way you play, huh? Then maybe we do business.
Oha. Oğlum adam öldürürüz gerçekten de. Enter Begni. Ha. Tamam abi, bir daha yeşile getireceğiz galiba. Aman aman ucundan belki.
Oo, koyarlar böyle.
Bueno, you bastard!
Tam on ikiden vururum be.
No one sells me out!
Tam on ikiden vururum baba.
Well played, Vic.
Thanks.
Regard this as a down payment on your services.
İyi oyundu Vic. Teşekkürler dedi.
I'll be in touch.
Görev bu kadar mıydı gerçekten? İyi güzel golf oynadık lan. İ- Gerçekten hayatımda ilk defa bir oyunda golf oynadık. Yani neyse şunu da alayım. Ha, burada golf oynayabiliyormuşuz, iyi. Güzel. Evet, şimdi telefon mesajımız geldi. Lance bize mesaj attı. Ne yapıyorsun kardeşim? Falan diyor. Ee, Martinez'le ilgili bir şeyler diyor da ne dediğini anlamadım. Korumamız lazım galiba bir şeyi de. Sana gelmeyeceğim. Ee, G ve R'yi bitireceğim. Ondan sonra sana geleceğim kardeşim. İşlerimizi en son halledeceğiz. Ben şu an diğer işleri halletmeye çalışıyorum. Silahlarımız duruyordur inşallah. Ve şu Allah cezasını verdiğimin Mendez'in adamları gelmez inşallah. Tamam, takılı makalı kalmadı. Alayım şöyle hepsini. Gelmişler ya. Oo.
You want to swim with sharks?
Gelmişler. Dur. Oo, buradaymış adam. Bin şuna, bin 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 bin. Kaç. Adam ışınlanmış. Benim acilen şöyle bir zırh bul- bulmam lazım. Nerede zırh olduğunu biliyorum arkadaşlar. O yüzden zırhı rahat bir şekilde alırız. Canı bulmamız lazım bir de. Can da galiba film stüdyosunda vardı ya, alırız. Film stüdyosunda.
Damn girl left me a dinner.
Allah! Aman aman aman. Ben şöyle bir sevda atayım da belki bu şeyler yine gelir. Onu buluruz ya. Bulamam değilim. Nereden şey aldığımı. Müziğini aldığım yerde bir zırh vardı sadece. Aa, burada şey varmış lan. Aa, orası orası orası. Ay, polisi ezdim yanlışlıkla. Çok güzel be. Dengesini bozmam ben arabası. Arabayı asla. Tamam, film stüdyosu ama bu Gonzalez nerede abi? Aa, Gonzalez direkt yanımızdaymış. Ben bir can alıp geliyorum Gonzalez, bekle. Abi alışveriş merkezinde yüzde yüz var ya. Ananam.
yüzde yüz var abi. Dur şunu bulmuşken bunu alayım. Burada şey varmış da ben bunu oynamayacağım ya. Burada da bir ufak bir şarkı varmış. Oğlum bir insan koyar ya. Buradan bir şey yiyebiliyor muyuz? Bakmak istiyorum ben ona. Yiyebiliyorsak yiyelim abi. Abi galiba yenmiyor. Aynen öyle yenmiyor ya. Anla ki. Ben bir bölgeye gideyim o zaman ya, can bulmak için. Aa önüme çıktı lan. Ha iki de gelmişiz. Neyse abi gelmişken o zaman ben bölge alayım o sıra. Vallahi. Ama şu an alamıyor gibi bir şey gerçi.
To be? I ain't taking the bus, damn that.
Aynen alamıyoruz şu anlık, bölgeyi tamir aşamasında olduğu için kaç. Adam bunlar şeymiş, saldırmayanlarmış. Şimdi güzel bir şekilde Gonzalez'in yanına gideceğiz arkadaşlar. Oo Deluxo'su var. Deluxo'cum benim be. Şöyle hemen kaydedelim. Evet, Gonzalez'in ismi Purple H. Galiba H. Galiba H ya. Purple H galiba.
Ah, Vic, my friend.
Aa, Vic arkadaşım.
I have a small side deal requiring a sensitive touch.
Sensitive?
Let's just say I'd rather my boss didn't find out about this. <laughs> Or my men, for that matter.
Let me guess. You've cut your colonel's coke to make a side profit.
Shh, Vic, please. This is, after all, the land of opportunity.
I don't care who you rip off, Gonzalez, as long as it's not me.
Galiba bir yere bir şey götüreceğiz ya.
Bueno. The drugs are at Ocean Beach. Take them to the deal in Washington.
Go to Gonzales ha, garajına gideceğiz. Gidelim abi garajına güzel bir şekilde. Polis gitme şundan, bu araba benim. Bulmuşum o kadar güzel bir Deluxo'yu. El koymaya çalışıyor ya. Neyse abi. Şöyle güzel bir şekilde gidelim. Bu arada göre video hoşunuza gidiyorsa like atıp abone olup bildirim açıp paylaşım yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Umarım eee G T A Vice City Stories serimi çok beğeniyorsunuzdur. Bayağı bir uzun süre, uzun süren bir seri gerçek söylüyorum ki. Oyun görevleri o kadar zor ki vallahi billahi. P S P şeyinden oynuyorum ben oyunu yine de arkadaşlar. Bilgisayar sürümünde bayağı bir hata var, o sebepten dolayı adaptasyonla oyn- oynuyoruz oyunu. Ya garajın nerede lan senin? Ha gelmişiz, tamam yakın. Bu e, Mendezler al Mendez'in adamları Allah'tan görevde hiç gelmiyor. Bir görevde varsa gel görevde oluyor sadece. Ha, o konuda çok rahatım valla.
Some a-hole stole my lawnmower.
I'm late to give a hot beef injection.
Evet, garaja geldik. Oo, güzel. Evet, kamyonu alacağız abi şöyle bir güzel şekilde. M iki kırk dokuza gidiyorum var ya hala. Evet, Dale yerine doğru gidiyoruz. Dale neydi ya? Bakmak istiyorum arkadaşlar. Ufacık bir şey sadece. Daha bakamayacak mıyım? Heh. Dur. Yazamıyorum. Dale. Anlaşma he, anlaşma yerine gidiyoruz. Tamamdır. Anlaşma yerine gidelim. Kaç dakika olmuş ona bakayım bir de. on altı dakika olmuş. İki görev daha yaparız arkadaşlar bu görevden sonra. Tabii çok uzarsa bir anda şey yapamayız. Neyse ben şöyle bir güzel çayımı içeyim. Anlaşma yerine geldik. Şöyle duralım abi. Ha, kamyonla öyle gideceğiz. Tamam. Evet, anlaşma yerine geldik abi. Biz burada bekliyoruz. Ne oluyor lan?
What the fuck?
Bu da ne dedi?
You hit the van too hard.
Ve kamyon...
The drugs are gone everywhere.
Oha oğlum bu ne lan?
There's more on this dude than in the back.
Oğlum bu da mı bug'a girdi illa oyun?
Quit whining. Let's just get this shit up to the party on Starfish. We got bitches waiting.
Abi iki tane şey geldi. Adamlar tamam mı? İki adam geldi. Bize şey yaptılar. Ee, neydi? Bizi bayılttılar. Şu an sarhoşuz biraz. Şu anda Gonzales bize mesaj, mesaj attı. Niye gelmedin? Falan filan diyor abi. Biz şöyle bir Gonzales'i arayacağız. Ama sarhoş oynayacaksak çok sıkıntı olur ha.
Gonzalez. We got hit. The drugs, they're gone.
Gonzales bizi beni tuşu, tuzağa düşürdüler dedi.
What? Are you fucking with me?
Ne?
No, I'm not.
Sen dalga mı geçiyorsun dedi.
What's wrong with you?
Hayır geçmiyorum dedi.
Are you high on my shit?
Nasıl ya?
No.
Nasıl seni tu- tuzağa düşürebilir dedi.
Yeah. I must have been breathing it in while I was out cold.
I want my drugs back, Vic. I still have a buyer who might be interested, but he's leaving town real soon.
Ve onları geri getirmezsen sen seni sonumuz olur bizim.
Kill the bastard who did this and get my drugs back to the lockup.
Onu geri al, onları öldürüp kamyonu geri alıp garaja götür, benim garaja götür dedi.
Oh, he'll pay all right.
Evet, sıfır kırk beş geç arkadaşlar. Oğlum o çok zor ama bu. Vallahi çok zor lan, araba motor süremiyorum. sıfıra kırk beş geçmeden arkadaşlar o kamyonu geri alıp adamları öldürmemiz lazım da oğlum çok zor ha. Abo ben nasıl motor kullanacağım lan? Polis gelirmiş bir de peşimize. Sarhoşları şeylerin peşine gelir ya genelde polisler. Oğlum ben bir sağ sol şeyini yapmıyorum da çok kötü vallahi.
Ha tamam, şöyle süreceğiz. Geldik abi. Evet, burada parti veriyor adamlar. Malları satıyorlar ya da kullanıyorlar ya. Dur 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 geldim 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 geldim. Ulan siz kimsiniz mallarımızı çalıyorsunuz ha? Şerefsizler. Geldim oğlum, bekle. Vur oğlum, vur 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 vur. Vuramıyorum ki oğlum, gamepad'den şeyinden oynuyorsunuz. Hop şöyle ikide iki. Hoppa! Böyle severler adamı. Hepsine tabanca varmış oğlum ya. Bu kadar güçsüz olduklarını söylemeseydiniz bari. Lan hanım Vic takıldı. Şöyle bir güzel kaydedelim bir de oyunu. Evet, Ga- Gonzalez'in garajına götür, geri götüreceğiz şunu. Aman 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 aman. Çok zor ha. Araba kullanıyorken de zor. Baksana. Ben buradan çıkarım inşallah lan. Sapıtma. Vic sakın. Galiba neydi ya? Uyuşturucuların olduğunu gördü ya, görüyorlar ya polis. O sebepten dolayı peşimizde var. Abi iki dakika civarı bir şey kaldı ya da iki buçuk dakika civarı bir şey. Benim hızlısından gitmem lazım da çok zor. Araba gitmiyor, araba araba. Sağ sol yapmaktan yorulacağız. Araba gitmiyor.
El tranque, move it, drunkard.
Tamam şöyle güzel giderim abi. Şu anda sağ sol yapıyoruz orada. Anam anam anam. Polise gelmiş. Aa yanlış yola gidiyorum ya. Telefon yerine gideceğim sandım ben. Dur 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 dur. Acele etmemiz lazım lan. Zaman bitmesin şimdi oğlum. Biterse nane yeriz. Anana. Gitmiyor araba. Yeter lan. Yer değiştirme artık. Ben şey yapmasam da bu gerizekalı sürüyor. Salak salak ya. Busla beni, busla busla. Köşeye sıkıştırmaya çalışma gerizekalı. Hay anasını ya. Ah, ay Allah. Yapma ne olursun, gözünü seveyim. Geldim lan geldim. Abo çok kötüyüz oğlum.
Well, at least you managed to retrieve my merchandise. But I think, for our friendship, this is the end. Adios.
Görüşürüz dedi. Ne dedi bilmiyorum ama görüşürüz falan filan dedi işte. Ah be, araba gitti.
You little bitch, move.
Ne geldi abi? Payday mı yoksa mesaj mı? Payday geldi. Güzel. kırk bin dolarım var. Şu an oraya oraya hiç yardım edemem. Ee, ben şöyle R'ye gideceğim. L Lance'e daha en son arkadaşlar. Hiç görev olmazsa Lance'e o şekilde gideriz. Şu an uzak değil mi? Yani bayağı uzak. Ben oraya gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, şimdi R'ye doğru geldik tekrardan. Görevimizin ismi Say Cheese. Evet, bu sefer şeye gireceğiz.
God, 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 that is boring, terrible. I'm a hack. Oh, conventional drivel.
Uh, Rennie, you got some contacts for me?
Darling, do serious purchasers of enormous quantities of uncut cocaine grow on trees? Maybe in your town, but not in mine.
Okay, then why do you keep calling me over here?
Şehirle ilgili bir cümlesi var.
Look, I'm in this to make money for my brother. I don't have time to waste.
Darling, that is beautiful. One day, I will make a film like that. Two brothers. One is a dog, the other a librarian. Love blossoms between a man and a pig. Three swans die. <laughs> The end. Genius!
Uh, whatever you say, but in the meantime, I've got a business to run. I've got to make some money.
But darling, wait. If it's money you need, maybe you can breathe some life into this bloody fucking mess. Somebody burn the script. Let's make art, people!
Ben hiçbir şey anlamadım arkadaşlar, o yüzden ne yaptım? Ne o abi? Biz ne yapacağız? Gemi memi sürmem. Ha, jet mi? Tamam, jet sürüyorum. Jet ski'ye binelim abi, jet ski. Oo. Alayım ben bunu. Tamam, takip edeceğiz abi. Şimdi bunları toplayarak süre kazanmaya çalışacağız. Şu an film çekiyoruz galiba tekrardan.
Jump! Use the ramp!
Haydi bakalım. İşte bu. Çok güzel geçtik. Anam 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 anam. Anam anam anam.
Oh, you're ruining my shoes!
Suya düş. Ya tamam, suya düş, bir şey demiyorum. Bir sorun olmaz. O çok kötü gittik orada var ya. Oha, çok zor lan. Bir sol yapıyorum. Bir sol yapıyorum var ya. Oğlum bu ne? Jet ski bu kadar zor mu yani? Oha. Bayağı zormuş ya.
Lan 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 lan. Oo, çok güzel döndüm lan. İlk defa hayatımda böyle bir şey yapabildim ha. Tamam, tekrardan uçuyoruz abi. İnşallah gene sapıtmayız. Anam. Tamam, yirmi yedi dolarımızı aldık. Tekrardan uçuyoruz. Oha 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 oha. Tamam, elli saniyemiz var abi, çok iyi. Amazing darling dedi. Şehre mi uçacağım lan? Arabaya mı arabaya geçeceğiz galiba ya da başka bir şey. İn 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 şuna, in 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 koş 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 koş. Tamam, devam edelim abi. Oğlum göremiyorum ha. Oğlum bu çok kötü oldu ya. Neyse. Tamam, çekmeye devam ediyorlar bizi. Abi beni sıkıştırma. Aa, geldik lan galiba. Evet, güzel bir şekilde geldik arkadaşlar. Evet, buraya kurabiye bıraktık. Yani küçük yazıyor ama kurabiyeyi bıraktığımızdan eminim.
All because she can't get enough.
Evet, güzel bir şekilde reklam çektik galiba ya da film. Güzel bir şekilde tekrardan çekmiş olduk. sekiz yüz elli dolarımızı aldık. Ben şöyle hemen hızlan. Ee, evimize gidip oyunumuzu kaydedip videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Bu kadar görev yeterli.
This town, llamar a Hugo.
Oğlum ge- geçmişim. Ananı avradını. Gene gelmiş bu Mendezler ya. Gelmeyin oğlum be. Çok kötü olacak ya. Evet, evimize geldik hızlısından şöyle. Oyunumuzu kaydedip videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Evet, oyunumuzu kaydettik. Videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Videoya like atıp abone olup bildirim açıp paylaşım yapıyoruz. Çok mutluyum arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay. Sizleri seviyorum.